Flash, flash, flash. Türk güreşinin atası kabul edilen Karakucak güreşleri Ankara'da, Keçiören'de, Bağlum Er Meydanı'nda. Ulusal hazinemiz, Avrupa, Dünya ve Olimpiyat şampiyonumuz Taha Akgül ismine atfen bu yıl ikincisi organize edilecek olan Taha Akgül Karakucak Güreşleri iki Ağustos Cumartesi ve üç Ağustos Pazar günü yapılacaktır. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Avukat Sayın Mansur Yavaş ve Ankara Keçiören Belediye Başkanı Doktor Sayın Mesut Özarslan himayelerinde Cumhuriyet tarihinin gelmiş geçmiş en büyük ödüllü Karakucak güreşleri tertip edilecektir. Başpehlivan birincisine bir daire, başaltı birincisine sıfır kilometre araba ve büyük orta birincisine bir milyon Türk lirası ödül verilecektir. Avrupa şampiyonu Başpehlivan Feyzullah Aktürk başta olmak üzere milli güreşçilerimiz ve başpehlivanlarımızın katılımıyla toplamda iki bin güreşçi kol bağlayıp güreş tutacaklardır. Bu tarihi organizasyona tanıklık etmek isteyenler iki ve üç Ağustos günü Ankara Keçiören Bağlum Er Meydanı'ndaki yerini alsın. İyi seyirler Türkiye.